Hepimiz için barışın son derece önemli olduğunu biliyoruz. Ayrım yapmadan yarınların daha aydınlık olması için önemli bir gayret içinde olmaya devam edeceğiz. Bugün parti il ve ilçe örgütümüzle kongrenize katılmaktan dolayı mutluyuz. Kongrenin başarıya ulaşması, önceki yapılan faaliyetlerin devam etmesiyle birlikte artarak yeni faaliyetler yapılmasını arzu ederiz. Güçlü bir Demokratik Alevi Derneği görmek isteriz. Bu bizi en başta sevindirir, mutlu eder ve toplumu da güçlendirir. Çünkü toplumun bireyler olarak değil, STK'lar olarak kendini ifade etmesi son derece önemlidir ve kurumsallık arz etmesi açısından da son derece değerlidir. Sevgili arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmayalım. Biz özellikle bu yoğun gündem içinde mecliste kurulan komisyon dolayısıyla ayrımcılığa uğrayan her kesimin hakkını, hukukunu, sözünü dillendireceğimizi burada sizlere beyan edelim. Dillendirilmesini istediğiniz hususlar konusunda bana rahatlıkla ulaşabileceğinizi yine tekrar edeyim ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak konuşmamı bitirmiş olayım.